Evet. Başlayalım dostlar. Savaş yüzde yüz gerçek analizden herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin son dakika videosuyla karşınızdayız dostlar. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğen butonuna basmaktan vazgeçmeyin dostlar. Ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Savaş ÇÜM ailesi olarak kazanmaya son gaz devam ediyoruz. Mükemmel bir süreçten geçiyoruz. Kendi adıma çok mutluyum. Keyfimiz gıcır. Her şey yerinde. Her şey güllük gülistanlık bizim tarafımızda. Ve Bitcoin gelen on beş otuzdaki tüfe verisiyle birlikte, beklenen verinin gelmesiyle birlikte hızlı bir şekilde dün akşam yayında da konuştuğumuz gibi yirmi beş bin doları kırdı ve yirmi altı bin üç yüz seksen altı dolara kadar bir yolculuk başlattı. Bizler kanal olarak neler yaptık, neleri başardık kısa bir özetleyeyim. Biz yirmi dört bin dolarda yirmi üç yirmi dört bin dolar bandında piyasadan ayrıldık. Piyasanın düşüşünü izledik, altcoin'lerin düşüşünü izledik, karımızı cebimize aldık, keyfimiz yerinde. Hatta bir öncekisinde giriş yerimizi de söylemek isterim ama lafı uzatmak istemiyorum. Birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Ee, çok güzel bir yerden aldık. yirmi beşe kadar kovaladık. yirmi beş ile yirmi dört arasında sattık. Ardından iki yüz günlük ortalama testini izledik. Haftalık kapanışı görmek istedik. Kapanış gelmeden önce ufak bir trade denedik. Trade'lerde hala da açığız bu arada. yirmi bin iki yüz dolardan elde ettiğim üç adet Bitcoin, H F T ve C V C projelerim hala da açık. Onlar da karlar çok tatmin edici. Ardından haftalık kapanış geldi ve haftalık kapanışla birlikte tam bu bölgeden yüzde seksen içeri girdik arkadaşlar. Ve arka bahçe yayında şunu söyledim. yüzde üç nokta yirmi dört zararı kabul ederek yüzde yirmi dört bir kar koşusuna girerim. TÜFE verisi gelene kadar biraz sıkıntı yaşatır belki ama yüzde üç nokta yirmi dört zarar kabul edilebilir yüzde yirmi dört için diyerekten yüzde seksen içeri girdik. yirmi dörtlerden sattıklarımızı yirmi iki küsürlerden geri topladık ve şu an itibariyle topladığımız her şeyden oldukça güzel karlar elde etmekteyiz. Bu konuda çok mutluyum. Peki bu yükseliş neden bu kadar sertleşiyor? Tabii ki ilk nedeni gelen veri. on beş otuzda beklenti olan yüzde altı veriyle birlikte TÜFE'de Bitcoin dün akşam da konuştuğumuz gibi sert bir hamle yaptı ve yükselişe başladı. Aynı zamanda bazı durumlar var. Bu durumlar nedir? A B D'de biliyorsunuz ki dostlar, büyük A B D bankalarının kapanması durumu söz konusu ve şu an piyasada bir süreçten geçiyor. En son ben kontrol ettiğimde global piyasaları bankaların, Amerika tarafındaki bankaların işlemleri kapattığını görüyorum. Ciddi derecede bir volatilite oluştuğunu görüyorum. Para çekmelerle ilgili problem yaşatabilecekleri, ilerleyen zamanda yaşatabilecekleri bir sürece gittiğini görüyorum Amerikan bankalarının.
Burada şöyle bir sözüm var. E, Discord'da da paylaştım arka bahçe dostlarımıza. E, Twitter'da da attım bu arada ama Discord'da biraz daha detaylı paylaştım. Kripto paralar volatil diyerek kripto camiasına savaş açan A B D tarafından çılgın oynaklık ve volatil dalgalanmalardan dolayı bankalar işlem kapatıyor. Sözde kriptolar volatildi. Hayırdır, ne oldu? İnsanlar korkudan bankalardan paralarını ilerleyen süreçte çekecek. Bu durum kripto paralara yarayacak. Hiç beklenmedik bir sürece girmiş olabilir miyiz acaba? Tabii ki bunu söylemek için daha çok erken ama kaos, kripto ve altın hariç her yerde diye bir yazı paylaştım Discord'da arka bahçe ekibine ee, ve bu yazımla birlikte sizlerle de şu süreci konuşmak istiyorum. A B D'deki krizin daha önce iki bin sekiz krizinden daha etkili olabileceği konuşuluyor. Bunlar tabii ki de söylentiler. Ama bu söylentiler gerçekleştiği takdirde iki bin sekiz dönemindekinden daha büyük bir kriz, daha büyük bir kaos ilk önce altına yarayacaktır. Burada tabii ki de kripto paraların etkisi olacaktır. Kripto paralara giriş de olacaktır. Ama şöyle düşünün. Amerika'da yaşayan bir vatandaşım, kriz var ve paramı çekmek istiyorum bankadan. Bir yere yatırım yapmam gerekiyor. Burada kripto paralarla ilgili hiçbir şey bilmeyen benim kripto paraya yatırım yapmasını bekleyemezsiniz. Tabii ki de ilk etapta her zaman doların karşısındaki en önemli rakibi altın olan altına yönelirsiniz. Şimdi biz altını bin dokuz yüz otuz dolarlarda sattık. bin sekiz yüz dörde kadar destek denemesini bekledik. bin sekiz yüz dörde destek denedi. Dedik ki ya buradan aslında girilebilir ama hani biz yine de bir bin yedi yüz yetmiş dört testini beklesek mi acaba altında deyip girmedik. Ve ardından altının bin sekiz yüz dördü test etmeden attığı doji mumundan sonra ben tekrar içeri girdim bin sekiz yüz otuz dolardan. Şu an altın yatırımında da oldukça keyifliyim. Çevremdeki insanlara, yakınlarıma da tabii ki de önerdim. Ben girer girmez özellikle ilk önce <laughs> sevgili anneciğimi aradım. Dedim ki altın yükselecek, düşüşünü tamamladı, gir. iki bin yirmi üçün altın yılı olacağını yaklaşık olarak ben herhalde iki bin yirmi ikinin e, Kasım'ından beri söylüyorum. Belki de daha erkenden beri söylüyorum. Hatam varsa siz düzeltin. Ama iki bin yirmi üçe girmeden iki bin yirmi üçün altın yılı olacağını ben hep dile getirdim. Amerika'daki e, kaos büyürse, oradaki kaotik süreç devam ederse, peş peşe sinsile gereksinimde bankaların battığını duymaya başlarsak ya da insanlar bankalar batacak paniğiyle paralarını çekmeye başlarlarsa ilk girecekleri yer tabii ki de her zaman olduğu gibi altın olacak. Doların güç kaybetmesi her zaman altının işine yarar. Altın yatırımından güzel karlar elde edeceğiz. Şimdi dönelim kriptoya. Peki kriptoda ne olabilir? Savaş, kriptoyu söyle. Benim altın yatırımım yok kardeşim. Bana kriptoyu anlat. Kriptoda da altından seken ya da altın biraz altın biraz kripto alayım diyen yatırımcının kriptoya girişlerini göreceğiz. Bu süreç Bitcoin'i nereye götürebilir? Yeni bir boğa rallisi, erken bir boğa rallisi başlayabilir mi?
Her zaman söylediğim bir şeyi tekrar söyleyeceğim. Çok uzun zamandır insanlar iki bin yirmi üçte boğa gelecek mi gelmeyecek mi diye sorup duruyorlar. Ben hep şunu savundum. iki bin yirmi üçte ben bir boğa rallisi beklemiyorum. Benim iki bin yirmi üçteki süreci nefes alma süreci olarak değerlendirdiğimi biliyorsunuz. Bu sürecin de ortalama olarak yirmi dokuz ila otuz iki bin dolar bandında biteceğini düşünüyorum. Tabii ki de otuz yedi bin beş yüz direncine kadar belki bir atak gelebilir. Ama bu atak gelene kadar ben otuz otuz iki bin dolar bandında bu süreci, bu nefes alma sürecinin biteceğine inanıyorum. Daha sonradan bir geri çekilme gel-, gelmesini bekliyorum piyasalarda. Ve iki bin yirmi dörde girmeden Kasım Aralık gibi ve iki bin yirmi dördün yaz aylarına kadar bir rally sürecine gireceğimize inanıyorum. Benim teknik analizim bunu gösteriyor. E, bu süreci takip edeceğim. Hala daha da böyle düşünüyorum. Ama Amerika'daki kriz söylenildiği gibi dedikodu, dedikoduların önüne geçip gerçekten iki bin sekizden daha büyük bir krize dönüşürse kripto piyasaların daha erken bir rally yaşama süreci var. O zaman elli bin doları kırarsa Bitcoin, Kama formasyonun hedefinin üzerine giderse Bitcoin, o zaman şunu rahat bir şekilde söylerim ki evet, yeni bir A T H geliyor, boğa erken geldi derim. Ona göre bütün setuplarımı silerim, sıfırdan çizerim, sıfırdan oturur çalışırım, hedef ararım, hedefi bulmaya çalışırım. Ama şimdilik benim beklentim hala da nefes alma süreci. Bizler trader grubuyuz biliyorsunuz. Hodl'la hiçbir işimiz yok. Para kazanan tayfayız. Her şekilde para kazanan tayfayız. Bunun en kısa örneğini de yaklaşık bir hafta on gün içerisinde canlı canlı tanık oldunuz. Buradan sattığımızı tekrar buralardan aldık. Bizim işimiz bu. Biz bu arayı satıp almakla, e, ilgileniyoruz. Sonra yükselişi yakalamakla, daha çok para kazanmakla, kazanmakla ilgileniyoruz. E, bu tarz ayrıcalıklar için yapmanız gereken tek bir şey var. Artık hepiniz biliyorsunuz. Katıl butonuna gelmek olacak. E, her gece saat üç buçukta Big Boss ailesiyle, Big Boss tayfasıyla bir sonraki gün piyasada yükselebilecek altcoin'leri arıyor ve trade'e giriyoruz. Aynı zamanda her gün sabah beş buçukta tüm arka bahçe ailesine bir sonraki gün piyasadan beklentilerimizin ne olduğunu anlattığımız bir video paylaşıyoruz. Genel olarak da yedi yirmi dört Discord'dayız. Sürekli destek veriyoruz. Soru cevap, V I P chat odaları, eğitim odalarımız, dünya haberleri odalarıyla ciddi derecede, e, bizimle birlikte yatırım yapan, bizimle birlikte yürüyen aile dostlarımıza para kazandırmak için elimizden geleni yapıyoruz ki son süreçte de çok güzel gelirler elde ettiler. E, bu gelirleri de aile üyelerimiz videonun altına yorum olarak paylaşırsa beni çok mutlu edersiniz.
Benim şimdilik beklentim bu. Ethereum cephesinde bin yedi yüz on dokuz doları kırdık. iki bin kırk üç dolarda bir direnç var. Bu direnç order block formasyonu direncidir. Burayı bekliyorum. Total market cap an itibariyle bir nokta yüz otuz yedi trilyon dolara kapatmaya çalışıyor. Kırdığı takdirde artık yirmi yedi bin dolar ve yirmi dokuz bin dolar banko diyebiliriz. Total iki altı yüz yedi milyar dolar kırdığı takdirde altcoin'lerin yukarı doğru gidebileceğini, daha iyi karlar bırakabileceğini söyleyebilirim. Burada tek beklentim şu, onu dile getireyim. Tot Bitcoin dominans kırk altı kırk sekize gelmeden ben Bitcoin'in yirmi yedi bin dolara kafa atabileceğini düşünmüyorum. Bitcoin dominansının kırk altı kırk sekize geldikten sonra ufak bir geri çekilmesiyle altcoin'leri hareketlendireceğini düşünüyorum. Var olduğu yerden altcoin'lerin yüzde yirmi yüzde otuz daha gideceğine inanıyorum. Ama e, dominansın geri çekilirken Bitcoin'in düşmemesi lazım. Eğer dominans geri çekilirken Bitcoin düşerse altcoin'ler de ezilecektir. Bunu bilin. Şu anki dominans artışına göre altcoin piyasası gayet canlı. Baktığınız zaman çok yükselmemiş gibi dursalar da son süreçte bütün altcoin'ler kay düştükleri yerlerden yüzde yirmi yüzde otuz ayağa kalkmış durumdalar. Tether dominansı altı kırk dokuz, her zaman söylüyorum. altı kırk dokuz ve altı otuz dört bandı çok tehlikeli. Bunu kırdığı an içeri para girişi üst düzey rakamlara ulaşacak ve total market cap bir nokta yüz otuz yedi trilyon doları kırmayı başaracak. Bu da Bitcoin'in yirmi yedi bin ve yirmi dokuz bin kanalını açmış olacak dostlar. Bu süreci takip ediyorum. Dolar güçlü kalmaya devam ediyor. D X Y güçlü kalmaya devam ediyor. Güçlü kalmak zorunda. Biden bunun peşinde, bunu da söyleyeyim. Biden hala da kriptolara savaş açmış durumda. Farkında değil ki S E C'in kriptolara açtığı savaş, Fed'in faiz kararlarıyla kriptolar üzerinde oluşturduğu baskı, hem regülatör baskı hem ekonomik baskı kendi ülkenizdeki bankaları batırdı. Farkında değilsiniz. Çünkü bu bankalar kripto yatırımı da yapıyorlardı aynı zamanda. Biden da şu an şunu da yapmaya çalışıyor. Her gün bir tweet veya bir demeç vererek şunu söylüyor. Diyor ki kripto fonu sağlayan bankalara, bankalarla ilgili soruşturma açılacak. Bu sorumlular bunun hesabını ödeyecek diyor. Burada şunu söylüyor. Kriptoların tepesindeyim, paralarınızı bankadan çekmeyin. Amaç güçlenen doları kaybetmemek, bankaların batmasının önüne geçmek, krizin önüne geçmek. Tabii ki de Biden bunu konuşarak yapacak çünkü o ülkenin başındaki adam. Ama yatırımcı Biden'ı dinleyecek mi? Bunu çok yakın zamanda önümüzdeki birkaç hafta içerisinde göreceğiz. Özellikle de Fed'in faiz kararıyla birlikte. Bana sorarsanız Fed faiz kararı yirmi beş baz artık kesinlikle net. Ee, burada da çok güzel bir açıklama yapılmış Trading Ekonomik'ten. Net olarak söyleyeyim, hemen sizlere de okuyayım. on yıllık A B D hazine tahvilinin getirisi yatırımcıların en son enflasyon baskısını sindirmesi ve A B D bankacılık sistemindeki istikrarsızlığın devam etmesiyle bir önceki seansta beş haftanın en düşük seviyesi olan yüzde üç nokta elli bire geriledikten sonra Salı günü yüzde üç altı geçti. Daha güvenli devlet borcu için destek talebi. A B D'de tüketici fiyatları Şubat ayında yıllık yüzde altı olarak ard arda sekiz aydır yavaşlıyor ve piyasa beklentileriyle uyumlu. Yine de barınma maliyetindeki artışlar ekonomideki enflasyonist baskıyı e, vurgulamak için çekirdek tüketici fiyatlarının önceki aya göre yüzde sıfır virgül beş artarak tahminlerin üzerinde çıkmasına neden oldu. Swap fiyatları, bakın burası çok önemli. Swap fiyatları yatırımcıların genel olarak büyük A B D bankalarının kapanmasının Amerikan ekonomisinin finansal istikrarını tehdit etmesi nedeniyle Amerikan ekonomisinin finansal istikrarını tehdit etmesi nedeniyle Federal Rezerv'in fon oranını bir sonraki toplantıda yirmi beş baz puan arttırması beklediği gösteriliyor. Net. Fed'in de elini kolunu bağladılar. Ama burada bir mutlu olduğum, parantez açmak istediğim bir bölüm var. Orası ne? Onu da söyleyeyim. S E C de şu an eli kolu bağlandı. S E C diyor ki kripto paraların üzerine şu an gidersem kendi ülkeme zarar vereceğim. Kendi ülkemdeki bankalara zarar vereceğim deyip bizi bir müddet rahat bırakacak. En azından e, Fed bir sonraki şahin tutumuna geçene kadar S E C'ten de kurtulduk gibi gözüküyor şimdilik. E, bir de son dakika haberi var. Coinbase. Coinbase borsasında erişim sıkıntısı olduğu söyleniyor. Ben bir erişim sıkıntısı yaşamadım. Coinbase'e girip çıkabiliyorum rahat rahat. Ee, bazı müşterilerin Coinbase nokta com'a ve web, e, web veya mobil ve Coinbase Prime, Prime'a giriş yaparken sorun yaşadıklarının farkındayız. Ekiplerimizin bunu mümkün olan en kısa sürede bu sorunları çözmek için çalışıyor ve Coinbase hesaplarındaki fonlar güvende bir güncelleme alır almaz geri döneceğiz dediler. E, Coinbase'in batacağını veya çökeceğini düşünmüyorum. Yani böyle en ufak bir erişim probleminde borsa mı battı acaba, yatırımlarımız ne oldu diye endişelenmeniz çok normal. Ama Coinbase küçük bir borsa değil, büyük bir borsa. Muhakkak güncellemeden sonra yatırımcılarına giriş imkanı vereceklerdir. Ben şimdilik bir giriş sıkıntısı yaşamıyorum. Girip çıkabiliyorum. Ee, onun harici vereceğim başka bir haber yok arkadaşlar. Joe Biden'ın haberini zaten okumama gerek yok. Direkt e, birinci tekil ağızdan sizlere anlattım. Ee, Bitcoin'in de bir market cap'ine bakalım hemen. Piyasa değerimiz, evet, hemen alarmımız da öttü. Gala, gala gidiyor. Ee, Coin Market Cap'e baktığımızda piyasa değerimiz beş yüz milyar doların üzerine geldi ve yirmi dört saatlik hacimimiz elli bir milyar dolar. Bu konuda şöyle bir uyarıda bulunayım sizlere. Benden ufak bir ikaz olsun. Ee, genel olarak videoların başına attığım başlıkları videoyu dinleme, izlemeyen ya da yayını takip etmeyen insanlar attığım kapak fotoğrafına takılıp şöyle bir yorum yapıyorlar. Daha dün düşecek diyordun. Hayır, düşecek demiyorum. Ben size diyorum ki böyle bir ihtimal var ama benim beklentim bu diyorum.
Yani benim beklentim yükseliş diyorum. Şu olursa yükselecek diyorum ama böyle de bir ihtimal var diyorum. Ben her zaman attığım kapak fotoğraflarında ters köşe yaparım. Çünkü benim FOMO dalgası yaratmayı sevmediğimi, olmayacak uçuk kaçık başlıklar atmayı sevmediğimi bilirsiniz. Ben her zaman en kötü senaryoyu sizinle paylaşırım. İyi senaryo geldiğinde de masada olurum. Paramı kazanıyor olurum. Şimdi eğer bugün tüfe yüksek gelseydi çöken bir Bitcoin görecektik ve o başlıktaki söylediğim şey de buydu aslında. Tüfe yüksek gelirse her şeyi satarım, Bitcoin çöker dedim. Tüfe beklendiği gibi gelirse yirmi beş bini çok sert bir şekilde kırarız dedim. Ama bazı kardeşlerimiz sadece başlığa takıldığı için ya da başlığı en başı hemen iki dakika izleyip çıktığı videonun devamını bilmediği için zaten şöyle bir algıya geçiyorlar. Ya daha dün düşecek demiyor muydun? Hayır. Ben size ihtimalleri söylüyorum. Ve size ihtimalleri söyleyen tek adam. Şöyle olacak, böyle olacak diyen tek adam. Ve genel olarak bugün de bunu dile getirmek istiyorum. yirmi yedi bin dolarda bir direnç var. yirmi yedi bin üç yüz elli bir dolar. Bu dirence kafa atan bir Bitcoin yirmi beş bin dolara kadar bir geri çekilme yapabilir. Ya da bugün bulunduğu yerden ufak bir geri çekilme yapabilir. Bu geri çekilme tedirgin olunacak bir geri çekilme değil. Bu Bitcoin'in yükselişini devam ettirebilmek için bir kar satışı, ufak bir traderların yeter bu bana deyip ayrılması, ufak bir çöküş dalgası yaratmaya çalışacak olmaları ve ayıların piyasaya son bir pençe vurma çabaları olacak. Korkmayın. Korkacağımız yer şurası. yirmi beş bin doların altında günlük mum kapatırsa hep birlikte korkarız. Ama o zamana kadar şimdilik piyasada korkulacak bir şey yok dostlar. Gönülden seviliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Videonun altına yorumlarınızı atmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğenmekten vazgeçmeyin. Ve en önemlisi daha fazla ayrıcalıkla daha fazla para kazanmak ve bence para kazanmaktan daha önemli şey kaybetmemek. Bizim en büyük istikrarlı olduğumuz konu tam zamanında piyasayı terk edebiliyor olmak. En azından kazandığımı kaybetmeyeyim diyorsanız yapacağınız tek şey katıl butonundan aramıza katılmak olacak. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yirmi sıfır kendi yayın saatimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.